Düşlerim vardı, daha eşkalini bile ifşa edemediğim. Ölümünü bir arka sayfa haberinde teyit ettiğim. Hatırlamıyorum. O acıyla seni kaç kez deştim. Hatırlamıyorum. O soğuk odada kaç anıyı ele verdim. Kaç kez düş kesiklerimi kendi bileklerimden içtim. Bir düş patlamasıydı kocaman gözlerle izlediğim. Biliyordun kırarken bel kemiğimi, taşıyamayıp sevdamı yerlere düşüreceğimi. Öfkem tenimde tımarladıkça dikenlerini kaybettim sana dairliğimi. Ne kadar kusursuz çizsem de ruhuma resmini, gözümü her açtığımda göremeyeceğim kadar silikti. Karanlığın öyle coşkun bir sükunetle yağdı ki yüreğime, bulamadım seni el yordamıyla bile. Ne kadarın kayıp, ne kadarın hala benimle. Gitmezsin biliyorum. Sindin yine bir yerlerime. Belki öfkemin girdabına, belki de düş kesiklerime. Sindin, sindin bir yerlere. Yoksa acımazdım böyle. Bak, iyileşmiyor. İlişme düş kesiklerime. Öfkemin girdabında dön dönebildiğince ama ilişme düş kesiklerime. İlişme.